Vidalı gibi bir şey değil mi? Aha. <laughs> E bu ne böyle? Dur, onu çöktürme.
Yapışmış, donmuş.
Şöyle ters çevir. Çıkmıyor mu? Demek ki şişeyi büyük yapmışlar. Hava boşluğu yapmışlar. Kremi çok az koymuşlar şuraya. Değil mi? İçi boş yani bunun. Şurası boş. Sadece şu yukarısında güneş kremi var. Heh, çıktı bak. Arda. Çıkar onu. Ha, o bıçakla çek.